Üç ünlü güzel kız dışarı çıkmış.
Abi üçünü yan yana alalım. Hemen gir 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 gir.
Arzum Onan, Azra Akın ve Songül Öden'in keyfi yerinde.
Kolay gelsin.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyi akşamlar arkadaşlar.
Sohbet etmek istiyor muhabirler ama
Söyleşi için çok zor saat, yer, mekan.
özellikle Azra Akın'ın yüzünde güller açıyor o gece. İş yemeği yemişler ortak menajerleriyle.
Menajeri, PR danışmanı beraber yemek yedik şirketçe.
Haberciler Azra Akın'ın İtalyan sevgilisinden neden ayrıldığını merak ediyor.
Aa, tamam. İyi akşamlar.
Songül Öden'e de yılan hikayesine dönen Kerem Alışık aşkı sorulmalı.
Kerem Bey'le birliktesiniz. Yeni başladınız.
Arkadaşlar iyi akşamlar size. Kolay gelsin.